Sen de benim gibi pratiğini tamamladıysan hadi birlikte bir anahtarlık yapalım. Gelen ince ipin ucunu yukarıda bırakıyorum. Alt kısımda kıvırıp çevirmeye başlıyorum. Şimdi el üstü düğüm zamanı. Yine ipleri tutup çapraz yapıyoruz. Daha önceki derslerimizde püsküller yapmayı, kare düğümü, spiral düğümü öğrendik. İşte anahtarlık ağacımız artık hazır. Merhaba, ben Burcu. Ağaç İşleri Endüstri Mühendisiyim. Farklı alanlarda çalışırken makrome ile tanıştım ve çok sevdim. Daha sonra da bir ropu kurdum. Evde kızımla birlikte makrome yapmayı biz çok seviyoruz ve çok eğleniyoruz. Sen de bizim gibi evde eğlenmek istersen malzemelerini topla gel, derse başlayalım.